Sinema teknolojisinin inanılmaz boyutlara eriştiği günümüzde artık hayal edebildiğiniz her şeyi beyaz perdeye taşımak mümkün. Haliyle yapımcılar çizgi roman dünyasını harmanlamaya devam ediyor. Çocukluğumuzda aklımızı başımızdan alan Örümcek Adam, Hulk filmlerini şimdi kendi çocuklarınıza bir izlettirmeyi deneyin isterseniz. Ben denedim. Hepsi dünyayı kurtaran adam etkisi yapıyor.
Dünyayı kurtarın, dünyayı kurtarın.
Çizgi roman dünyasından sinemaya son pahalı transfer Doktor Strange. Geçtiğimiz hafta vizyona girdi. Doktor 1960'larda yaratılmış bir karakter. Yani 50 yaşın üstünde. 70'lerin sonunda bir televizyon dizisi yapılmıştı ama ses getirecek film bu film. Star Trek sonrası artık yüksek bütçeli yapımların aranan aktörü olan İngiliz Benedict Cumberbatch başrolde. İngiliz aktör Martin Freeman'la birlikte asıl zirveyi Sherlock'ta yapmışlardı. Neyse, Sherlock'u bir başka başlıkta daha sonra yine ele alırız. Şimdi Doktor Strange'in fragmanına bir göz atalım.
Doctor Strange, you think you know how the world works? What if I told you the reality you know is one of many?
This doesn't make any sense.
Not everything does. Not everything has to. Through the mystic arts, we harness energy and shape reality. We travel great distances in an instant.
How do I get from here to there?
How did you become a doctor?
Study and practice, years of it.
There's a strength to him.
But is he ready?
Be careful which path you travel down, Strange. Stronger men than you have lost their way. I am death and pain. You'll die protecting this world.
I can't do this.
There is no other way.
I've spent so many years peering through time, looking for you.
What's this, my mantra?
It's the Wi-Fi password. We're not savages.
Filmin sonunda ocakta yemek bırakmadıysanız ya da Guild Raid'e falan geç kalmıyorsanız sakın koltuklarınızdan kalkmayın. Biri filmin hemen arkasında, diğeri yazıların sonuna saklanmış iki kısa bölüm var. Sürprizli ve eğlenceli. Bir başka Blizzcon geride kalıyor. Blizzcon, oyun dünyasının en büyük şirketlerinden biri olan Blizzard'ın geleneksel oyun konferansları ve fuarı. Blizz 25 yılda o kadar başarılı oldu ve o kadar büyüdü ki artık dev oyun fuarlarına takılmıyorlar, kendi fuarlarını yapıyorlar. Bu fuarda yıllar geçtikçe oyun fanlarının hücumuna uğradı ve kostüm şovları da az önce gördüğünüz gibi inanılmaz boyutlarda. Bu yıl bana sorarsanız biraz sönüktü. Turnuvalar, konserler, oyun konferansları bunlar klasik eğlenceler. Ama aklımda şu ana kadar ne kaldı diye sorarsanız sadece iki başlık verebilirim. Birincisi dijital kart oyunu harikası Hearthstone için duyurulan eklenti paketi.
Ah, Gadgetzan, the city of opportunity.
Gadgetzan, where the gangs rule the streets. Gadgetzan, full of swindlers and cheats. Zip and sing, a ring-a-ding-ding on the mean streets of Gadgetzan. Gadgetzan, where crime doesn't pay. Gadgetzan, but we do it anyway. Gotta take on your rivals for your gang survival and the turf that belongs to your clan. Everywhere you look, kid, everyone is crooked.
Welcome to the big time, pal.
On the mean streets of Gadgetzan.
Now who's got the upper hand?
Ve 20 yıldır oyun dünyasının artık bir klasiği olan Diablo'da da gelen güncellemeyle yeni bir Hero Class olacak. Necromancer
Death has ravaged our world, and the balance that sustained us has been lost. We feared this day would come, when the lands are ruined and the champions of the light can no longer save those in need. But I will. For I wield the power they cannot. And a new army of the dead shall rise at my command. All who threaten the balance, beware.
Geçtiğimiz haftanın bir başka olayı da Halloween'di. Artık popüler kültürün bir parçası olan bu bayram aslında Hristiyanlık öncesi pagan kültürlerinin sonbahardan kışa geçişi simgeleyen bir geleneğiymiş. Daha sonra Hristiyanlar azizlere ithafen bu kutlamayı sahiplendiler. Günümüzde korku öğeleriyle ve kostüm kutlamalarıyla özdeşleşti ve dilimize de Cadılar Bayramı olarak geçti. Özellikle Amerikan televizyonları ve sineması bugüne özel çok korku filmleri, diziler yayınlıyor. Bu bölümün sonunda sizlere korku ve gerilim türünün son yıllardaki en iyi yapımlarından birinden bahsedeceğim. Penny Dreadful. Şahsen ruhuma eziyet eden hiçbir şeyi seyretmem ve okumam. Zombi, vampir, seri katil, höbö benim tarzım değildir. Ama Penny Dreadful'un 3 sezonunu da soluksuz izledim ve kopamadım. Penny Dreadful 100 yıl öncesinde İngiltere'de yayınlanan bir penilik korku hikayeleri dergisi. Bir nevi ucuz roman. Efsane bir oyuncu kadrosu var. Süper kostüm, mekanlar, harika yazılmış bir metin. Ama hepsinin çok çok üstünde Eva Green'den fevkalade bir Vanessa Ives başrol performansı. Üçüncü sezon sonunda kalp kıran bir seri sonu var. Dördüncü sezon yok maalesef.
Do you believe there is a demi-monde? A half-world between what we know and what we fear?